Men yehdihillahu felâ mudille leh. Men yehdihillah, Allah kime hidayet ederse felâ mudille leh, şu kainatta onu saptıracak hiçbir şey yoktur. Felâ mudille leh, Allah'ın hidayet ettiğine hiç kimse onu saptıramaz. Ne şeytan, ne nefis, ne tağutlar, ne dünya, ne makam, hiçbir şey Allah'ın hidayet ettiğini saptıramaz. Allah'ın hidayet ettiği kimseyi saptıramaz. فَلَا مُضِلَّ لَهُ, onu saptıran bulunamaz diyor Allah Azze ve Celle. Şu kainatta bulunamaz. وَمَنْ يُضْلِلْ, ve Allah kimi saptırırsa فَلَا هَدِيَ لَهُ, şu dünyada ona hidayet eden yoktur. Ne peygamber, ne peygamberler, ne sadıklar, ne sıddıklar, ne evliyalar, ne davetçiler, ne edebiyatçılar, hiçbir şey ona fayda vermez.